Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu.
Ben de Duygu.
Merhaba.
Ne?
Bugün kahve dünyasından kahve dünyası aldık.
Kahve dünyasından kahve dünyası aldık arkadaşlar.
Sen niye benim söylediklerimi tekrar ediyorsun?
Şöyle bir durum var.
Onu fark ettim editleri yaparken.
Neden burada
<gasps> Deforme.
hoş mu bu şimdi?
Aa.
Hiç hoş değil.
Ya bende çare tükenir mi sence?
Çakmak mı?
<laughs> Sence? Abla. Allah'ım bak gerçekten düz kahve içeceğiz, tamam mı videoda?
Ver bana.
Videoda düz kahve içeceğiz.
Tamam.
Onun için bile uğraşıyoruz yani ya. Şaka gibi değil mi? Yani kendi deliğimi kendim açıyorum. Şaka gibi değil mi? Tövbe estağfurullah, bu da ortadan giden iyice tuhaf olacak. Allah'ım. Resulallah ya sabır ya Rabbi ya. La havle ve la kuvvete illa billahi lazım ha. Baba.
Berbat oldu üstümüz abicim.
Neyse tamam.
Bu kadar saçma.
Ha, take away diye mi acaba? Take away diye mi acaba?
Hayır. Take away ne ya?
Aldık geldik ya.
Hı hı.
Bilerek mi? Hani kapalı bir ağız yaptılar acaba?
Yo hayır.
Yine bilemedim. Arkadaşlar bu arada yanında da şundan yiyeceğiz. Çikolata popcorn air poppet. Havada şey olmuş yani galiba. Havalı havalı pişirme.
Mesela.
<laughs> Tuzlu karamelle ben bunu yemeyi çok istiyordum. Daha önce de denemiştim evde ama çok başarılı olduğum söylenemez. O yüzden şunun içine dökeceğim.
Bu ne ya? Ben hiç bilmiyorum ya. Ben çok geri kalmışım arkadaşlar.
Ya Harry Potter falan izleyen insanlar böyle bir şeylerini çekiyorlar. İşte neler yiyoruz falan çekiyorlar. Onları da görmüştüm. Böyle kendileri evde yapıyorlar bunlardan. Ama Nutella ile falan karıştırıyorlar.
Yani sen niye yapamamışsın onu çözemedik.
Becerememişiz ablacığım. Başaramadım ablacığım.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Bana da denet. Ama sıvı aldım ya. Neyse.
Hmm. Hmm. Çok güzel bir şey bu.
Değil arkadaşlar. Beğendin mi?
Çok beğendim. Ama bayağı. Ama bunu hep yiyemezsin ya.
Hı hı. Gerek yok.
Evde daha iyisini çalışıp yapacağım ben.
Bence de. Bir dene bak.
Şimdi bugün dedik ki Müge Anlı konuşalım. Çünkü ablalar soyulmaya, dolandırılmaya doymuyorlarmış.
Evet. Bak, bu benim kanayan yaram.
Özellikle Duygu çok takip ediyor, çok severek izliyor.
Benden daha hakim konuya.
Her gün kaçırmam.
Aynen. Onu konuşmak istedik.
Tamam.
Dolandırılan kadınlar olarak başlık atacağım gibi geliyor bana.
Şimdi konuya giriyorum abi. Birinci konuya geliyorum. Bu kız küçük. Kendinden yaşça büyük adamla evleniyor. Ama nasıl evleniyor? Nikah asla kıymıyorlar. Dini nikah, resmi nikah yok. Neymiş, adamın borçları varmış. Abicim adam borçları var diye niye resmi nikah kıyamaz?
Niye kıyamasın?
Kıyamıyormuş işte. Kandırıyor Cansu, yemiş adamları. Paralarını pullarını yemişler.
Biriyle evlenmek para mı? Mesela sadece evlenmek. Yani <coughs> ölüyordum. Yani sadece düz bir şekilde nikah dairesine gidip gün alıp evlenmek.
Paralı mı diyoruz?
Paralı mı?
Bilmiyorum. Hiç o evreye gelmedim. Adamları bir dolandırmış, bir dolandırmış. Kız da prenses gibi büyümüş.
Güzel.
Çok güzel yetişmiş. Hayır, güzellikten ziyade çok güzel yetiştirilmiş, çok güzel büyütülmüş.
Tabii prenses gibi büyümüş.
Çok güzel bir baba sevgisi görmüş. Sen git elin puştuna kaptır kalbini. Adam da soyup soğan çevirmiş. Bir tane de çocukları var.
Baba sevgisi gördüğüne emin miyiz?
Evet evet, adam çok iyi bir babaymış. Öyle söylüyor kız yani. Bilmem, ben bizzat yaşamadım kendileriyle.
Allah Allah.
Hı hı. Sonra
Ha, genelde çünkü hani babadan sevgi görmemiş kızlar bu şekilde ilk gördükleri ya da ilk ilgi gördükleri daha doğrusu erkeğe kapılıyorlar.
ya adamın, kadının evlendiği adam hem yaşlı, 3 tane de çocuğu varmış. Meğer adam evliymiş.
Oha.
Aynı zamanda adam 3 tane kadını hamile bırakmış. Abicim ne yapıyorsunuz? Hiç mi fark etmiyorsunuz ya?
3 tane kadını hamile bırakmış. Yine evlilik dışı.
Evet, aynı anda. Evet evet.
Oha.
Ve bu gitmiş bu kadına da evlenmiş. Şöyle evlenmiş arkadaşlar.
Kesin kıytırık bir tipi falan vardır.
Ya tipini görmedim çünkü yüzünü kapatıyor. Şöyle bir durum var. Adam resmen büyük düğün yapmış. Yani resmi nikah yok, sadece dini nikah var. Adam resmen büyük düğün yapmış.
Ay yok artık.
Hoş mu yani? Nasıl yakalanmıyorlar abi? Ben bir yalan söyleyeyim hemen çıkıyor.
Adam zaten bilerek dini nikah yaptırıyor sadece. Belki dini nikah bile yok bu arada.
Evet. O vardır çünkü babalar gidiyor.
Nikahımızı kıydık falan.
Yani nikah kıyabilir ki, ne var ki, nikah kıymak bedava.
Ya illa babaya gerek yok. Ay gerçekten ya.
Kaç kaç tane kadına nikah kıyabilir yani?
Ben şeyi anlamıyorum. Neye inanıyorlar, neyi istiyorlar, neyi seviyorlar da. Hani din nikah kıyıp hiç tanımadıkları bir adama, bir adamdan çocuk yapıyorlar falan.
Ya Allah kimseyi yaşatmasın.
Ama kimse başına vermesin.
Ama yani neden? Ya başka erkek mi kalmadı abicim? Ve dolandırıyorlar Cansu.
Dolandırılmışlar bir de.
Ciddi büyük paralar dolandırılmışlar.
Ay şaka gibi ya.
Kız ailesinden de oldu. Ailesi de kızını dolandırıcı sanıyor. Yani adam bunu yapıyor ya. Diyor siz bir oldunuz da bizi dolandırdınız. Kızın ailesinin de maddi durumu iyi. Yani 1 milyon 2 milyona yakın para harcamışlar adama. Ya düşünsene abi, nereden buluyorsun?
Ha, bir şey, ha maddi durumları da iyi.
Evet, maddi durumları da iyi.
Aa çok kötü bir şey ya.
Ya adam, ama adamın skalası yok. Ne derler Cansu? Adam kriteri yok.
Kriterim yok.
Öyle denk gelmiş bu sefer şey. Zengin olan denk gelmiş.
Hayat kadınlarıyla da şey oluyor. Adam zaten gazino mu, pavyonda mı ne çalışıyormuş? Abi ne yaşıyorsunuz size? Biz çok uzak kaldık böyle şeyler. Sizde de öyle şeyler var mı? Yani bizim çevremizde hiç böyle şeyler yok.
Allah korusun olmasın zaten de. Olmasın zaten.
Allah korusun tabii ki de.
Yani bu insanlar kendi içlerinde, iç dünyalarında zaten bence bir şeyler yaşıyorlar.
Ve 41 yaşında adam.
Çevresindeki insanların çoğu ne diyor biliyor musun zaten böyle insanlara? Hiç öyle birine benzemiyordu diyorlar mesela.
Hı. Evet.
İşinde gücünde. Niye taciz vakalarında da öyle?
Evet doğru. Çok korkunç.
Mesela çocuk tacizcisi, artık hangi olay hatırlamıyorum bile yani. Çocuk adamın suratı gözümün önüne geliyor. Adam mesela, herkes şey diyor ki komşular ya bizim komşumuz öyle bir şey yapmaz. İşte adam işinde gücünde. Niye sen burada durdun?
Bir dakika bir dondursana ya da durdurma bekle. Adam buraya mı bakıyor?
Evet buraya bakıyor.
Bir yere mi geçecek?
Çıkacağımızı falan mı düşünüyor acaba şu an biz oturuyoruz da içinde. Arkadaşlar İskenderun'da da video çekmek çok zor oldu.
Acaba ben ya. Salak adamlar var ya.
Bildiğiniz orada durdu bizi izliyor.
He, bu düz durup izliyor.
Bok var çünkü. <laughs> Nasıl odaklanacağım şimdi ben bir daha? Ne güzel konuya girmiştim.
Şu an buraya mı bakıyor?
He. Valla buraya bakıyor bayağı. Burayı izliyor. Hiçbir şey yapmayalım abi biz. Valla düz gidiyor. Yavşak. Tipe bak.
Tipiniz.
Aç aç şu pencereyi Allah kahretsin.
Bir de sıcak arkadaşlar. Yani sıcak olmasa.
Arabaya çalışır vaziyette durdu burada bu arada.
Evet.
Ses çok rahatsız ediciydi.
Heh. Heh.
Adam komşuları diyor ki o öyle bir şey yapmaz işinde gücünde falan diyor adama. Adam için. Yani ama adam neler neler yapmış o sırada. Yani o masum görüntünün altından o işte <laughs> ben yapmadım falan yapan görüntünün altından bir tane pedofili, tacizci sapık var yani.
Herkes her şeyi biliyor da susmayı tercih ediyor. O geri zekalı kesim.
Ya canım nereden bilebilirsin ki Allah aşkına?
Bilirsin ya.
Her gün gördüğün insan işinde gücünde gerçekten bunun dışında bir şey görmemişsin. Adam çat diye vahşileşiyor ve iğrenç bir şekilde aklına tasarlamış belki de bunu.
Ya insan çok iyi niyetli düşünüyor. Benim 14 yaşındaki kardeşim.
Ben kimseye şu an güvenmem tabii ki de.
Heh, bak benim 14 yaşındaki kardeşim bir adamın tipine bakıp onun sapık olup olmadığını anlıyor.
Ama
O şekilde yetiştirdik kendisini.
evet direkt anlıyor.
<laughs>
Ya aslında tipinden değil, bu hareketlerinden, bakışlarından.
Ya bir bakış var ya. Var ya.
Evet.
En dindarında da o bakışta var. Hani böyle dindar gibi görünüp sapık olanlarda da var.
Kızlar anladı zaten direkt bence.
Heh, aynen arkadaşlar.
Kızlar anlıyorlar.
Bütün erkeklerden bahsetmiyoruz.
Ya sapık erkeklerden bahsediyoruz zaten. Peki Güpe şey İstanbul'da tacize uğrayan kız.
Korkunç ya.
Abi şaka gibi gerçekten. Ben videoyu izledim Twitter'da, zaten Twitter çalkalanıyor.
Şeye hiç girmek bile istemiyorum.
Resmen şu an gündemi konuşuyoruz arkadaşlar.
Yani
O kadar çok konu var ki gündem yani. Önemli.
başka bir şey konuşamıyoruz, farkında mısın? Hani eğlenmeye ve hani işte mesela dost kazığı çok seviyorsunuz.
Konuşamıyoruz. Evet.
İşte ne bileyim böyle cinayet vakaları da anlatmak istemiyorum insana çünkü kışkırıyorlar. Kışkırıyorlar.
Kuduruyorlar.
Kuduruyorlar yani. O yüzden yani ben açıkçası elimde fırsat olsa Türkiye'de asla ama asla kalmam.
Ya başka ülkelerde yok mu? Mutlaka var.
Mutlaka vardır ama bu kadar ya hiçbir şekilde caydırıcı bir ceza yok.
Cezası da vardır ya. Hı?
İnsanlar hiçbir şekilde korkmuyorlar artık.
Evet.
Çünkü adam yani bildiğin videoyu gördüm Duygu. İnsanların olduğu bir ortamdan bahsediyorum. Kızı sıkıştırdıkları yer.
Bak anlat, konuyu anlat, öyle devam edelim.
İstanbul'da işte, İstanbul'daydı galiba değil mi?
Evet evet, İstanbul'da.
Adam şey iki tane çocuk, adam artık her ne boksa.
İki tane adam değil yani.
İki tane mahluk.
5 kuruş etmez. Hayvan bile denmez bunlara.
Yani iki tane mahluk işte bir tane kız sıkıştırıyor. Kız korkuyor tabii falan böyle çırpınıyor, uzaklaştırmaya çalışıyor kendinden.
Öpüyor.
Adam bildiğiniz taciz ediyor kendisini.
Taciz ediyor.
Ondan sonra işte kız yere düşüyor ve yerde taciz etmeye devam ediyor. Aşırı ısınmadan kaynaklı telefon kapandı <laughs> arkadaşlar.
O kadar sıcak ki.
Ne şartlar altında. <laughs> Ne şartlar altında yine çektiğimi fark edin. Görünün artık.
Görün bizi.
Bizi görün. Ne diyorduk abla? Abla çift kaşarlı tost var mı? Çift kaşarlı. Ya kız işte, kız sıkıştırıyor. İnsanlar sonradan fark ediyorlar işte. Kızı sıkıştırdığını, kızı yerde taciz ediyor adam yani bildiğiniz.
Yere de düşürüyor.
Evet yere düşüyor.
Ben izleyemedim arkadaşlar.
Evet, kız yere düşüyor, o da üstüne düşüyor ve taciz etmeye devam ediyor adam.
O kadar sinirlendim ki.
Sonradan insanlar geliyorlar, ayırıyorlar falan filan. Orası artık yok tabii ki. Ama insan müdahale ederken görünüyor.
Yani onların cinsel organlarını keseceksin. Böyle insanları hadım etmek lazım abi. Bunlara en büyük ceza budur.
Kesinlikle.
Yani aynen organsız geçsin bunlar.
Zaten bu insan vatana millete de hayrı olmaz. Çocuğu da olmayı versin. Evet.
Üremesinler de.
Yani biz diyoruz ya Allah ya Allah. Biz diyoruz canilik olmasın, işte idam, işte bilmem ne falan filan, şeriat merat.
Evet.
Ya olmamalı zaten de.
Zaten gelmesin.
Yani Allah korusun zaten de. Ama yani bir yandan da insanı şeye teşvik ediyor. Caniliğe teşvik ediyor yani. Bu canice bir düşünce mesela, bir erkeğe hadım etme düşüncesi baktığınız zaman. Ama yani o kadar iğrenç ki artık, o kadar rahatlar ki ben yani böyle şeyler kuruyorum ben de kafamda maalesef ki.
Ya bence böyle bir insana düşündüğümüz herhangi bir kötü şeyin canilik olduğunu düşünmüyorum.
Ve her kadın da kuruyordur bunu.
Yok abi yani
Sonra diğer kız da Duygu. Ya bugün Twitter ne öyle ya?
çok ya bizim görmediğimiz o kadar olay var ki yani.
İki tane kızı planlı bir şekilde Bildiğiniz kıza takıntılı, kıza hiçbir şey de yaşamamışlar galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. Ya abicim.
Ve davalıklarmış ailesiyle falan. O kadar öyle bir sapıklık, öyle bir taciz yani. Ve bu sapıklığa rağmen hiç kimse hiçbir şey yapmamış. Çocuk elini kolunu sallaya sallaya hep gezmiş. Hiçbir yaptırımda bulunulmamış. En sonunda çocuk kız yarım saatlik bir dışarı çıkmasında arkadaşım varmış yanında.
Tekmiş. İlk defa tek çıkmış. Her zaman birileriyle çıkıyormuş.
Diğer öldüren kişi kim?
Diğer kişi de çocuğun sevgilisiymiş.
Allah Allah.
Ya öyle duydum. Şöyle baştan anlatalım. Çocuk şu an 19 yaşında ve 5 yıl önce yani lise arkadaşını, aynen lise arkadaşını çocuk 5 yıldır kıza takıntılı. Video falan çekiyor. İzledin mi sana attığım videoyu?
Videoyu ben tam izleyemedim. Ne diyordu orada?
Ya resmen diyor ki bugün seni teşebbüs ettim. Yani geldim ama işte Allah izin vermedi gibi bir şey söylüyor.
Gitmiş.
İyi ki de vermedi diyor. Ben gideceğim, seni de yanımda alacağım diyor. Kalbini sökmek istiyorum diyor. Gözlerini çıkarmak istiyorum diyor.
Ve iğrenç bir şekilde
Çok kötü bir şekilde mutlaka görmüşsünüzdür. Korkunç ya. Nasıl bu kadar cani, bu kadar kötü olabiliyorsunuz ya? Cansız bir bedene ya. Asla uygun ve doğru bulmuyorum. Ya bırak ya, Allahsız köpek.
yazdan durduk yere öldürmüş. Bak hiçbir alacağı vereceği ya da bir şeyi yok.
Çocuk kasaplık eğitimi almış. Ve arkadaşlar sisteme bakın.
Eğitime bak. Aldığı eğitime sıçayım.
Sisteme bakın. Çocuk kızın annesini arıyor.
Bir işlem güzel.
Hı?
Evet bak o da çok kötü duygu.
Çocuk kızın annesini arıyor.
O ne öyle?
Kızın huzura erişti diyor. Hani artık korkmasına gerek yok.
Gel al kızını diyor falan. Sonra kızın önüne şey kızın...
Önüne atıyor.
Allah'ım sen yaşatma ya. İptal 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 iptal.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Kimseye de yaşatmasın.
Her şeyi bırak. Kadın polislerden önce geliyor. Kafaya bak.
Kadın çığlık çığlık. Ay çok kötü. Çocuk sonra intihar ediyor işte.
Korkunç. İntihar, geber. Ya benim içim hiç rahat değil ya. Bu çocuk için hiç rahat değil ya. Keşke gerçi hapse gireceği meçhul. Deliyim der, bir şeyim der.
Evet.
Girmez de hapse.
Girerdi ya da çıkardı bir süre sonra.
İyi iyi, ölmesi iyi oldu.
Bir yıl sonra çıkardı.
Aynen. Yazık ama çok üzgünüm. Bundan bir saat önce de yani kızı bir saat önce de arkadaşlar o kızı bir tane daha kızı evde polis gibi kızın ailesini arıyor. Diyor ki kızınız vefat etti işte gelin alın falan diye, gelin bakın diye. Aile geliyor, kızı evde görüyor. Bir saat sonra kızı öldü surlarda sesi çıkıyor, kıyamet kopuyor ya, bir insanı öldü çıkça kimse yardım etmemiş.
Kız bayağı bildiğin çığlık çığlığa. Herkes duymuş. Kimse yardım etmemiş.
Ben yine burada insanları suçlamıyorum. Kadir Şeker mi neydi? O yardım edecek ayağına. Çocuk hapiste yattı. İnsanlar korkuyor. Korkuyor abi yani. Ben de şu an herhangi bir ses duysam, ben de şu an herhangi bir ses duysam şey derim ya, dursam mı?
Bir de manyak gibiler.
Geçen
Ya bir hey mey bir şey dersin ama be Duygu ya.
tabii ki de olacağı varmış oluyor da nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun ya? Bir de diyor ki ben yanıma seni almak istiyorum.
Evet evet, ay onlar kan dondurucu zaten. Bu bildiğin ya küçük küçük psikopatlar doğuyor.
Video
Bir de şeyi gördüm ben, İstanbul'da böyle şeyi çekmişler, sokağa çekmişler. Hangi sokak bilmiyorum. Yani Bağcılar olduğunu da düşünmüyorum ben artık. Çünkü artık yani Bağcılar mimlenmiş ama çoğu sokak böyle.
Berbat.
Yani İstanbul'un akşam sokakları zaten genelde böyle. Yani bakıyorum çocuklar, Duygu, çocukların hepsi müptezel. Hepsi böyle dizilmişler, hepsi kendilerinden geçmişler.
Baygın.
Almışlar işte vücuda. Yani o kadar hayatsızlar ki bak ben gerçekten artık gençleri de suçlayamıyorum.
Gençlik nereye gidiyor?
Tabii ki de yani tasvip etmiyorum bu arada.
Ya mutlaka tabii ki de tasvip etmiyoruz ama
Hani savunulacak hiçbir tarafı yok zaten bu. Ama çocuklar hayatsız, eğitim göremiyorlar. Bazıları ailelerine bakmak zorunda, bazılarının ailesi yok, bazıları yetişemiyor, bazıları hani ailesinden kopuk ama yine hayatsız, sokaklarda yaşıyor, büyüyor falan filan.
maddi yeter.
O çocukların bu yola düşmesi çok normal artık.
Evet.
Anladın mı? Zaten normal bir kafayla yapmıyorlar bunu.
Yani ekstra bir şey bekleyemeyiz gerçekten.
Vücutlarına şey alıyorlar, kimyasal alıyorlar yani.
İnsanlar bilinçsiz ve eğitimsiz.
Bilinçsiz, eğitimsiz, hayatsız, parasız, pulsuz, yoksul. Yani yoksulluk seviyesi had safhada zaten. Artık ben şeyi kaçırdım. Ben takip ediyordum yoksulluk sınırı ne kadar da, işte açlık sınırı ne kadar da falan diye. Ben artık bakmıyorum. Bilmiyorum ben şu an.
Ben de.
Ben bilirdim, ben bakardım.
Yani 5 tane asgari ücret kazanan bir aile de fakir abi. Yani yetmez. Hiçbir şekilde yetmez. Olur, kötü şeyler de yaşanır.
Yaşanır yaşanır.
Tecavüz ya küçücük
Parasızlık yüzünden her şey oluyor abi. Oluyor çünkü niye? Adam hayattan artık zevk almıyor, yorulmuş. Belki de yorgunluk da değil. Kimisi öylesine doğuyor ve atılıyor sokaklara. Tamam, bilmiyor, bilinçsiz, cahil zaten. Hayatla ilgili hiçbir tecrübesi yok.
hiç.
Ne olacak? Buna bulaşacak zaten tabii ki doğal olarak arkadaş ortamıyla falan. Hayatın bu şeyinden, zorluğundan kurtulacak aklınca. O çocuk aklıyla kurtulacak.
Daha mutlu insanlara sataşacaklar.
O 19 yaşındaki de aynen. O da çocuk.
Küçücük ya.
O da çocuk ya.
Ya videoyu izledim, şok oldum arkadaşlar. Yolda görseniz gerçi sıfatsız küfür etmek istemiyorum.
Neyse. Sana da Allah rahmet eylesin. Ama artık ben başka olay daha duymayı zaten kaldıramıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Bak bugün dedik ki, bugün bunu konuşmak istemedim çünkü midem bulandı. Gerçekten görüntülerden de gerçek anlamda midem bulandı.
O beden bütünlüğü.
Görüntülerden de işte olaylardan da midem bulandı. Ve ben dedim ki bunu konuşmak istemiyorum ama video çekmem gerekiyor sizlere. Çok boşladım sizlere. Gerçek anlamda yalan söylemiyorum. Yani şey için söylemiyorum. Yani hani gündemle ilgili konuşmak istiyoruz dedim ya size. Gerçekten o kadar çok fazla olay oluyor ki ben normal video çekemiyorum. Normal video çekemiyorum Duygu.
Evet.
Aşkım nasıl çekeceğiz? Yani gündem muhteşem, biz kötü bir şeyler konuşmak istiyoruz. Hayır ya. Twitter'a bir giriyorum, sabah girdim. Haberi görüyorum, diyorum ki ben Twitter'da ne yapıyorum diyorum.
Ya gün geçmiyor ki zaten, gün geçmiyor ki daha beter bir şey yaşanmasın.
Evet, her gün daha kötüye gidiyor.
Her gün daha, ya ben bir yandan da mutluyum İskenderun'da yaşadığım için çünkü çok şükür o kadar böyle bu kadar da büyük olaylar olmuyor yani burada küçük şehir olduğundan kaynaklı mı bilmiyorum.
Oluyor da işte.
Belki de duyulmuyor ama en azından İstanbul'da olduğu kadar ya da diğer büyük şehirlerde olduğu kadar, Ankara'da vesaire olduğu kadar olmuyor yani en azından diye düşünüyorum.
Tabii canım. Çok insan yok.
Ama hani bir yandan da bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığıyla yaşamak da çok kötü, iğrenç, bencilce bir şey.
Doğru.
Ama ister istemez ailem olduğu için, kız kardeşim olduğu için ister istemez ben kendi ailemi düşünüyorum. Ben kendimi düşünüyorum, endişeleniyorum.
Ve endişeleniyoruz.
Çünkü
Ya düşünsenize, sosyal medyada eskiden insanlar birbiriyle tanışıp evleniyorlardı. Ya insanlar birbirine en azından biraz da olsa güveniyorlardı. Şu an yok ya.
şu an hani namustan kaynaklı hani bir korku vardı ya isteyen insanlarda.
Aman bana zarar vermesin falan diye.
Ama bana aynen hani o keşke sadece o olsa yani.
Şimdi şey diyoruz. Ya korusun.
Allah korusun. Yani.
Tam kılıcı almış Cansu, biliyor musun bu olayı? Kılıcı alıp kadının kellesini, Allah'ını seversen. Ne izliyorsun sen ya? Şu dizilere.
Samuray.
Şu dizilere çözüm bulmaları lazım.
Samuray ya.
Ya bunlara diyecek hiçbir şey yok ya.
Tek yapacağımız şey dua etmek. Bir an önce bunların değişmesinin, yani nasıl değişeceğini çok iyi biliyoruz da hepimiz.
Allah akıl fikir versin.
Çok konuşamıyoruz şimdi burada. Bir an önce inşallah bu yönetim sistemi, eğitim sistemi, bir şekilde hukuk sistemi tabii ki de değişir ve artık bunlar son bulur diyorum.
Eğitim sistemi.
Umutsuz bir şekilde.
Bence komple eğitim sistemi değişse bir yerlere gelebiliriz.
Eğitimsizler Duygu, okuma, okur yazarlık var sadece herhalde.
Evet, eğitimden kastımız okumak değil sadece.
Yani eğitimsizlik had safhada, işsizlik had safhada. Yani insanın hayattan bir umudu yok.
İnsanlar kaçmaya çalışıyor.
Bir gelecek göremiyorlar çünkü. Yani.
Maalesef. İçimiz kapandı. Bence bu kadar yeter mi bilmiyorum.
Bir sonraki videoda ne konuşacağım arkadaşlar? Başka şeyler konuşmak istiyorum artık. Sizi de çok şey yaptık, sıktık yani. Ama özür dilerim, bunu da konuşmadan edemedim yani. Müge Anlı konuşacaktık. Bak yine bu olay buralara geldi.
Bak ya bizim konumuz da şeydi ama bugün bunu aşamıyoruz. Tırnakçıya gittik. Tırnakçıda da aynı şekilde. Yani gülüyorsun, eğleniyorsun. Konu bir yerden oraya giriyor.
Bir şekilde buraya geliyor.
Bugün bu konuyu 156 kere falan konuşmuşuzdur yani.
Konuşacağız, konuşmak zorundayız.
Konuşmak zorundayız.
Yoksa bunlar bu şekilde bitmeyecek. Üstünü örtünce aynen.
Duyulmuyor, bilinmiyor.
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Mesajlaşalım, yorumlaşalım.
Sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz.
Aynen, şu aralar işsizim. <laughs> Yorumlarınıza rahat rahat cevap verebilirim. Öncekilere çok fazla cevap veremedim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir sonraki konu ne olsun onu da yazın bana. Anket de yaparım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kollayın kendinizi.
Lütfen kendinize çok dikkat edin.
Açlık oyunları sanki anasını satayım. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.